Gano Cafe Classic, Ganoderma lucidum özü ile kahveden harmanlanan siyah hazır kahvedir. Gano Cafe Classic, aroma ve tat olarak klasik özellikteki bir kahve ürünüdür. Klasik tat için en doğru şekilde harmanlanmıştır. Ülser, gastrit, reflü, mide yanması, mide ekşimesi, mide ağrısı ve bunlar gibi tüm mide sorunlarında, ayrıca diyabette, hemoroidde, kabızlıkta etkilidir. Kan şekerini dengeler. Uyku sorunlarını çözer. Bağırsak ve karaciğer iltihaplanmalarını önler. Bölgesel zayıflamada etkilidir. Kan dolaşımını hızlandırır, vücudu zinde ve dinamik tutar. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Tansiyonun düzenlenmesine yardımcı olur. Kan dolaşımını ideal seviyede tutar. Doğal adenozin içerdiğinden özellikle baş ağrısı başta olmak üzere tüm ağrılarda etkilidir. Doğal bir ağrı kesicidir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırılarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir.